Merhaba arkadaşlar. Bugün Rüzgar'ın oyun halısı geldi kargoyla. Rüzgar çok mutlu oldu arkadaşlar.
Kum havuzu burada.
Evet, şimdi bakalım.
Kum havuzu da burada.
Evet Rüzgar, bu oyun halısının üstünde neler var beraber inceleyelim.
Polis var bir tane.
Şimdi buradan başlayalım. Buradaki ne acaba arkadaşlar sizce?
Ev.
Burası bir ev arkadaşlar. Burada da pol- polislerin e, karakol burası da galiba.
Burada da ambulans var.
Polislerin durduğu yer. Bakın polis aracı var. Buradan da polis aracı gidiyor. Burada da polis amca var. Bakın arkadaşlar. Burada bir taksi var.
Burada da bir hastane var.
Burada da bir bakın benzin var. Benzin dolduruyorlar.
Burada da bir hastane var.
Evet, burada da bir hastane var. Hastaları buraya getiriyorlar arkadaşlar. Burada da bir fıskiye var.
Sonra da bir otobüs.
Bakalım buraya bakalım. Burası neymiş? Burada da bir itfaiyeci var.
Sonra da, sonra da bu otobüs.
Bakın arkadaşlar. Burada da bir otobüs var. Burası da bir okul galiba. Evet, burası bir okul arkadaşlar.
Evet. Burası bir okul.
Burası ne?
Okul.
Burası da bir sirk galiba.
Tik tik.
Evet. Burada bir park var arkadaşlar. Bakın burada bir kum havuzu var.
Sonra da bu araba, araba.
Bir dakika Rüzgar. Kum havuzu var burada.
Sonra da orada motor var.
Ondan sonra burada bir çöp kovası var. Burada
Sonra da burada bir salıncak.
evet, salıncak, tahterevalli, kaydırak, motor.
Sonra da motor. Sonra da motor.
Burada da bir deniz var arkadaşlar.
Sonra da bir güneş.
Gemiler var.
Sonra da güneş.
Bakalım güneş nerede?
Burada, burada.
Evet, güneş orada. Burada da bir uçak var arkadaşlar.
Burada da bir araba var.
Araba var, evet. Burada da bir kamyon var arkadaşlar. Burada da bir traktör var. Vinç var. Başka?
Ve bir taksi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Çok güzel bir oyun halısı arkadaşlar. Burada her şey var.
Bir de taksi.
Taksi var, polis arabası var, ambulans var, otobüs var.
Hadi yengi, yengeni sayayım.
Bakın burada da bir trafik lambası var.
Hadi şimdi yengeni sayayım bunların.
Şimdi arkadaşlar Rüzgar bu yollardan arabalarını götürecek ve kendine bir oyun kuracak arkadaşlar.
Yengeni. Şimdi burada
Başlayalım hadi bakalım.
Evet. Rüzgar güzel git ama yollardan git sadece. Yol olan yerlerden git.
Ne?
Dikkatlice sadece yol olan yerlerden yavaşça gitmelisin.
Neden?
Çünkü yol olmayan yerlerden gidilmiyor. Arabalar yol olan yerlerden gidiyor. Aslında buraya küçük arabalar daha güzel sığar.
Hı?
İçeriden küçük arabanı getirelim. Gel.
O ama
Evet arkadaşlar, biz küçük arabalarımızı getirdik böyle. Bakın mesela ben şimdi
burada var. Hiç bu içmezsin.
ben şimdi bu yoldan gidiyorum. E, merhaba arkadaşlar. Ee, ben çok hastalandım ve benzinim bitti. Önce kendime bir tane benzin alacağım.
Benim de.
Sonra da hastaneye gideceğim. Başım çok ağrıyor arkadaşlar.
Benim de sonra ben senin için ben rahat oldum.
Evet, bu yollardan gideceğim şimdi. Bak böyle. Benzin neredeydi ya? Benzinci, benzinci.
Burada burada.
Evet, benzincinin olduğu yere geldik arkadaşlar. Buradan benzin alacağız şimdi. Bakın şuradaki benzinden tutalım.
Ben beyazını alacağım. Ben
Doldurduk, evet. Şimdi gidiyoruz. Şuradan çıkalım.
şuradan çıkayım.
Hastane burası mıydı? Evet burası. Ben buradan gireyim şöyle. Doktor bey, ben çok hastayım. Başım çok ağrıyor. Bana bir ilaç verebilir misiniz? Tabii ki de. <laughs> Sana bir ilaç vereceğim şimdi. Çok iyi olacaksın. Oley, yaşasın. İyi olmak istiyorum. Aldım ilacımı, gidiyorum şimdi.
Eyvah, ben arabamda kaza yaptım.
Aa, Rüzgar'ın arabası da kaza yapmış arkadaşlar. Ne yapacak şimdi Rüzgar? Rüzgar'ın nereye gitmesi gerekiyor?
Polise.
Polise mi gitmesi gerekiyor yoksa tamirci mi çağırmamız gerekiyor?
Tamirci.
Evet, tamirci. Hadi tamir aletlerini getir içeriden.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi bu aracımız kaza yaptı, yuvarlandı Şimşek McQueen.
Çekici çekilmedik.
Aa evet, önce bunu çekiciyle çekecek Rüzgar. Hadi bakalım Rüzgar, çek bakalım anne.
Ama bunu ne getireceğim? Tam isteyeyim ne getireceğim.
Tamam, tamirci şeyini getir hadi içeriden, koş.
Araba.
Ay, kaza yapmış, bunu çekelim hadi arkadaşlar. Vincimizi getirdik.
Ama mesela getirmiştim.
Ha, getir bakalım. Ha, tamir edeceğiz arkadaşlar şimdi.
Ama çekici burada bana.
Çekiçle vuracakmış Rüzgar ona.
Yastıktan uyandık ama bir de olmadık.
Hmm.
Evet arkadaşlar, Rüzgar şu anda arabasını tamir ediyor. Testereyle de kesecek şimdi. Neresini kesecek acaba?
Diğer tarafını.
Diğer tarafını kesecekmiş.
Az önce arabamızı da yıkamıştık. Kendimi de yıkamıştım.
<laughs>
Evet, kestim eşya.
Oldu mu?
Olmadı.
Daha olmadı arkadaşlar. Daha tamir bitmemiş.
Bunu yampaya koydum.
Rampaya koydu arkadaşlar. Bakın Rüzgar onu rampaya koydu.
Bu du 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 du.
Şimşek McQueen'i. Vay, tekerleklerini de sağlamlaştırıyor. Bu tamirci bir harika dostum. Dostum harikasın. Çok güzel.
Bu du du du.
<laughs>
Oldu.
Oldu mu?
Ben oldu.
Bitti. Oley. Yaşasın. Çok mutluyum. Eski sağlığıma kavuştum. Kaza yapmıştım. Rüzgar tamircisi beni tamir etti. Ben şimdi çok mutlu oldum. Parka gidip oyun oynamak istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım parka gidelim.
Ama bu ya ama bak. Bak nerede?
Park burada arkadaşlar, bakın. Yuppi, kum havuzu var burada. Çok güzel. <laughs> Kova var, kürek var. Çok güzel. Burada da kaydı salıncak var arkadaşlar. Bu salıncak çok güzel.
Evde karaktan kaydı ama burası kıyılmış.
Uuu, sallanayım ben şimdi birazcık. Uuu, çok güzel. Sallanıyorum. Tepelere uçuyorum. <laughs> Şimdi bir de tahterevalliye bineyim. Hop aşağı, hop yukarı, hop aşağı, yukarı. Bir de kaydıraktan kayayım. Merdivenlerden çıkayım. Uuu, çok güzel arkadaşlar. Çok eğlenceli. Bir daha salıncağa bineceğim. Çok eğlenceli ya. Uuu,
Ama düşmeden bir daha.
Dikkat edeceğim. Sakın hiç düşmeyeceğim. Rüzgar beni çok güzel tamir etti arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi gidiyorum.
Ama diğer yok.
Evet. Evet, şimdi gidiyorum. Trafik lambalarında kırmızı işaret yandı. Kırmızı yanınca ne yapıyorduk Rüzgar?
Bekliyorduk.
Bekliyorduk. Kırmızı ışık yanınca geçmiyoruz. Yeşil ışık yanınca ne oluyor?
Sonra geçiyoruz.
Evet, yeşil ışık yandı arkadaşlar. Şimdi geçebilirim. Trafik işaretlerine, lambalarına dikkat ediyorum arkadaşlar.
Bisiklete neden dikkat etmedi?
O bana dikkat etsin. <laughs> Ben mi ona dikkat edeceğim? O bana etsin ya.
Polis esti.
Polisin yanından geçiyorum, tamam. Vay, burada bir sular varmış, şelale gibi, çok güzel.
Ama o değil.
Şimdi ben geçiyorum arkadaşlar.
Hem de kayıtlarında gibi.
Oo, suyun içine düştüm yanlışlıkla. Ay, boğuluyorum, kurtarın. Rüzgar, kurtar hadi. Suyun içine düştü Şimşek McQueen yanlışlıkla.
Kurallara bakmadan kurallara dikkat etmesi gerekiyordu.
Evet, dikkat etmediği için suyun içine düştü. Şimdi Rüzgar onu kurtaracak arkadaşlar. Evet, Rüzgar onu çekiyor arkadaşlar şu anda.
Ama gitmiyor.
Çekilmiyor mu?
Çekilmiyor.
E sen onun ipini karıştırmışsın çünkü bayağı bir. Niye böyle yaptın? Şöyle.
Artık tarihini koymadık.
Tekerleklerini koymamışsın bir de.
Bir de ben onu buldum.
Bul bakalım. Evet arkadaşlar, Şimşek McQueen tekrardan suya düşmüş.
Ama ben benim de tarihini koyamadım yine de.
Şimdi Rüzgar onu kurtaracak. Tekerleklerini bulamadı Vinci'nin arkadaşlar. Şimdi Rüzgar.
Ama bunu yana koyduğum için çünkü çekemiyorum. Bak, Vintin boya kandası yetişmiyor.
He, o zaman şöyle getirelim elimizle. Şimdi yetişiyor mu?
Yetişiyor. Bir deneyeyim mesela.
Dene bakalım.
Evet, çekiliyor.
Çekiliyor değil mi? Şimdi çekiyor arkadaşlar Rüzgar bu şekilde. Bakalım çekilecek mi arkadaşlar?
Çekilmiyor.
Çekilmiyor mu? İpleri çok karışmış bunun. Ben çekeyim dur biraz. Bu niye böyle olmuş Rüzgar? Sen de her seferinde bunu bozuyorsun he.
Ama ben bunu buraya koymuştum.
Neyse şimdilik böyle çekelim o zaman. Dur. Çekelim. Çektik arkadaşlar. Kurtardık sudan. Üstünden sular akıyor şimdi onun. Evet. Rüzgar onu çıkartacak şimdi.
Şimdi biraz suda iç, içmek istemiş.
Ha. <laughs> Evet arkadaşlar, Şimşek McQueen suda, sularda yüzmek istemiş. Ve şimdi de nereye gidecek Şimşek McQueen?
Şimdi de gitmiş. Şimdi hasta mı olmuş?
Hasta mı olmuş?
Hasta olmuş.
Su, soğuk sulara girince hasta olmuş arkadaşlar Şimşek McQueen. Şimdi nereye gitmesi gerekiyor?
Şimdi ilaç verdi.
İlaç vermesi için doktorun yanına gidecek. Hadi konuştur bakalım onu. Şimşek McQueen ya olsa.
Merhaba.
Evet.
Ben
Merhaba, merhaba Şimşek McQueen. Evet, konuş Rüzgar.
yayın yapmak istemiştim size.
Hayır, e, doktorla konuş, anlat derdini doktora. Anlat neler yaptığını. Suya girdim de, soğuk suyun içine girdim, hasta oldum de. Boğazlarım ağrıyor de.
Ama burada hiç adamı yok ki burada.
Bu doktorla konuşacaksın şimdi sen.
Ama
Doktorla konuşacaksın. Hadi bakalım.
ben çok içine ve düştüm ve boyadım ve açandım ve tuturdum.
Ha, o zaman şimdi senin sana bir bakayım. Ee, bir tane kalbini dinlemem gerekiyor. Kalbini dinleyeyim ben senin şimdi. Şöyle bir şey koyalım kalbine. Öksür bakalım Şimşek McQueen. Öksür. Evet. Ay çok fena şifayı kapmışsın sen ya. Sana ne yapalım? Sana bir tane ilaç yazalım Şimşek McQueen. Bir de sana bir iğne yapalım. O zaman iyileşeceksin. Gel bakalım. Ama bu iğne birazcık acıtabilir.
Cız. Var.
Aa.
Ay arkadaşlar, Şimşek McQueen'in canı acıdı. Ağlı, ağlayacak mısın Şimşek McQueen? Ağlamıyor çünkü iğneler onun iyiliği için. İğnesini olduktan sonra iyileşecek, değil mi?
Daraya da yeni yaptırmıştık.
Bir keresinde Talha'ya da iğne yaptırmıştık arkadaşlar.
Ama böyle ayakta yamuktu.
Ayakları yamuktu, evet, o yüzden değil mi? Şimdi, şimdi, şimdi Şimşek McQueen'imiz iyileşti arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olun ve bizlere like atın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye arkadaşlar. Bir de katın. Size de ona yardım edersiniz. Bye bye. Bye bye.